Modern anlamda bir hastane, fiziki olarak ilk hastane Bezm i Alem Valide Sultan tarafından yapılıyor. Dolayısıyla hastahane ismi ilk defa kullanıldığı için bizim üniversitemiz özellikle bu konuda en iyi olsun diye yola çıktık. O zaman kuruluşunda da diyor ki hastamın ihtiyacı varsa bir soğan bir ata lira dahi olsa onu alın ve o hastaya yedirin diyor. Aynı zamanda şunu vakfediyor. En modern cihazlar dönem için ve en iyi doktorlar tarafından tedavi edilsin diyor. Ben başladığımızda mütevelli heyetle beraber biz sağlıkta en iyi olacağız. Bu olmazsa olmaz dedik. Biz bunu dedikten sonra, bu kararı aldıktan sonra ne gerekiyordu? Kalite gerekiyordu. İyi olmak için birincisi bir fizik olarak iyi olacaksınız. Alet, edevat ve e, işte yapı olarak iyi olacaksınız. Ama bununla yetmiyor. İçinin ruhunu veya dinamizmini oluşturan kaliteli bir ekiple yola çıkacağız dedik.